Memurlara yapılan oransal haricindeki 8077 TL seyyanen zam sonrasında, memurların ne kadar kayıp yaşadığı ortaya çıktı. Seyyanen zamın memurlardan götürdüğü kalemler arasında 14 günlük fark başta olmak üzere çeşitli detaylar bulunuyor. İşte memurların seyyanen zamla birlikte yaşadığı kayıpların detayları. Memurlara yapılan 8077 TL seyyanen zamın ardından, bazı kalemlerde yaşanan kayıplar memurlar için endişe kaynağı oldu. Seyyanen zammın memur maaşlarındaki etkileri incelendiğinde, 14 günlük fark başta olmak üzere çeşitli detaylar göze çarpıyor. Bir kanun teklifi bugün TBMM Genel Kurulu'nda aynen kabul edilirse memurlara %17,55 artı 8077 seyyanen zam, memur emeklilerine %25 zam yapılacak. 2 Ağustos 77 liralık seyyanen zam 15 Temmuz 2023'ten itibaren geçerli olacağı için seyyanen zammın 14 günlük maaş farkı olmayacak. 3 Ağustos 77 liralık seyyanen zam 15 Temmuz maaşına büyük ihtimalle yetişmeyecek. Bazı yerlerde bordrolar yapıldı bile. 4 Ağustos 77 liralık seyyanen zam ve 14 günlük maaş farkı, %17,55'e göre, maaştan sonra Temmuz sonu Ağustos başı gibi ayrıca ödenecek. 5 Haziran ayı ek ders ücretini almayan öğretmenlere en geç gelecek hafta sonuna kadar ödeme yapılacak.